Yani.
Bu da Bat, rapçi.
Aa.
Evet.
Hoş geldin.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi Çok teşekkür ederim.
Dilara'dan daha güzelsin bu arada.
Yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun.
Ya benim güzelim ya.
Sana yazıklar olsun.
Sen ne yapıyorsun?
Ben ne yapayım, takılıyorum öyle.
Biz bu arada Oğuzhan'la ayrıldık Dilan.
Aa!
Evet.
Hiç bilmiyorum.
Gel.
Neden? Ne oldu?
Ya oldu bir şeyler işte. Çok dillendirmeye gerek yok, konuşuldu. Halledildi.
Dilara, Üçünüz bir özel konuşsanıza.
Halledilir mi?
Halledildi.
Evet.
Ha.
Dilara,
bitirdik.
Hadi gel de konuşalım biraz hepimiz.
Ne?
Üçünüz bir özel konuşun.
Hadi.
Kim kim?
Hadi bir baldızınla gidin.
Evet.
Gerçek baldız bu arada.
Hiç benimle tanışmadım bu arada yani.
Orijinal baldız Evet hadi gidin bir.
Sadece dün takipleştik
Baldızın
Dilara.
o kadar.
Evet.
Dün.
Hadi gel üçümüz konuşalım.
Dün yayın açacaktık beraber. Ben müsait değildim, o yüzden açamadık. Tamam sen de gel kanka. Baldızın düşman arkadaşım.
Tamam mı?
E sizin durumunuz ne şu an? Yani neden?
Ayrıldık. Ayrıldık.
Ne oldu ki?
Var.
Kendisinin yapmış olduğu bir sürü hata oldu.
No,
Evet, benim yüzümden ayrıldık.
ben ben de birazcık hatalar yaptım.
Ben, hatalar yaptım, yaptım.
Ben de gördüm birkaç hatanı, biliyorum yani.
evet, O yüzden ayrıldık.
Kızımızın da birkaç hatası oldu son dönemlerde.
Estağfurullah. Öyle
Ya Dilara bence yani e, hissettiklerinden dolayıdır o
Estağfurullah,
Evet,
hatalar aşkım. Ya başka bir hiçbir açıklaması ne olabilir ki?
Evet, ben de duygusal olarak, Evet.
duygusal olarak sahipleniyor ya. Bir de Dilara'nın okey e, <laughs> geçmişte tamam flörtöz bir insan olduğunu söylemiş, dile getirmiş burada. Ee, sürekli öyle olduğu için şimdi ciddi bir ilişkiye yanaşınca hatalar yapabilir ama bu böyle, bunun karakteri <laughs> böyle diyormuş.
Ama ben mi düzelteceğim onu yani? Öyle bir durum mu var?
Yani gömdün mü övdün Dilan.
Bak hiç anlaşamıyoruz.
Acaba Dilara kendi ağırdan mı satmaya çalışıyor kanka böyle hani ben buyum, bu, bu karakteri yansıtmak istiyorum gibisinden
Evet, ya Dilara'nın-
Biz o devirleri çoktan geçtik.
mi?
Ağır sat, yani ilk başlarda tam ağırdan satar. İşte ben işte kız tarafı naz yapar falan. Biz bayağı şeyler yaşadık onunla. Yani şimdi naz yapması, ağırdan satması çok saçma olur.
Bence siz bir akşam da araşın, konuşun güzelce.
Tamam en baştan başlıyor işte.
Ee,
Akşam,
Bence yeniden tanışın. Bir merhabalaşın yeniden.
Çok güzel olur. Bambaşka bir şey olur.
Yani bilmiyorum ki.
Sıfırdan sayfa bak, illa beraber barışın demiyorum.
Çok ve Çok yakışıyorsunuz.
Arkadaş yeniden merhaba ben Dilara, merhaba ben de Oğuzhan.
Ben aynı şeyleri tekrar yaşamak istemiyorum.
Kaç yaşındasın? Aynı şeyleri yaşamayacaksın işte. Bak büyük bir tecrübe sonrası tekrardan sadece arkadaşlık diyaloğu.
Ama hiç, hiç
Bırak belki sadece arkadaşça kalacak. Belki hiç olmayacak. Belki çok daha güçlü olacak.
Nereden biliyorsun? Ne olacağını ben ben de bilmiyorum.
Evet.
Bak Dilara'nın de kardeş.
Bence farklı bir yanınızı gösterin.
Evet.
Ben ya insanoğlunu hissediyorum. Böyle insanın iki tane karakteri var.
Yani
Evet bu arada.
bu arada Oğuzhan, e, benle Dilan'ın dışarıda daha çok erkek arkadaşlarımız var.
Sen de diğer karakter... Hı hı.
Bunu zaten Oğuzhan'a da söylemiştim. Erkeklerle nasıl iyi anlaştım sen iyi biliyorsun.
Evet evet. Evet evet.
Oğuzhan Berk'e davranışlarımdan dolayı diyor ki keşke bana da davransaydı.
Dilara'yı çok seviyorlar bu arada.
İstersen bir de o şekil deneyebiliriz yani.
Ha, kanki olarak mı? Hani
Hayır, o samimiyetçe yaklaştığı samimiyetimle sana bir yaklaşayım.
Arkadaş. Ha, o samimiyette yaklaşabilirim yani.
Bir de öyle deneyelim diyor. Sadece arkadaşlıkla da kalabilir.
evet.
Samimiyet derken ona karşı uyguladığın samimiyeti bana hiç uygulamadın mı bu zamana kadar yani?
Hayır uyguladı
Ne
Tabii ki de
da senin dediğin bir
demek istiyorsun yani?
uyguladım.
cümle vardı ya, Berke'yle olan iyi anlaşmasını ben de öyle istiyorum demiştin ya sen.
Daha fazlasını sana uyguladım.
Evet.
Berke'yle olan, o da diyor ki Berke'ye yaklaştığım gibi şimdi seni kıskanıyor. O yüzden sana kıza da biliyor. Ama Berke'yle öyle bir diyaloğu yok. Ona düz arkadaş gözüyle bakıyor çünkü.
Ben kendisine de söyledim zaten, arkadaş olarak deneyelim belki hani daha iyi olur diye.
Tamam tekrar deneyin bir. Değil mi?
Kendi kendisi
Hadi bir merhabalaşın.
Çok güzel olmaz mı
Hadi bir kalkın
kendisi olmaz dedi yani.
ya?
merhabalaşın. Tamam şimdi olur diyor.
Çok güzel olur.
Ay nasıl ikisi sırıtıyor, gülüyor bak.
Dilara.
Hadi hadi hadi.
Dilara ya.
Hadi bir merhabalaşın.
Dur o zaman şuradan giriş yapayım ben.
Ya.
Hadi.
Tamam hadi gelsin şuradan.
Gel bize çiçek. Var mı çiçek getirin?
Biz de şurada çiçek tutalım gel.
Ay, aynı olmuşuz bir de.
Kamera var orada gel şuraya. Bir adım daha gel.
Keşke Dilan da evde olsa.
Ay keşke ne eğlenirdim Dilan'la.
Dın, dınının.
Dınının, dınının, dınının.
Aa, merhaba Oğuzhan ben.
Aa, merhaba.
Aa.
Merhaba.
Aa, dur ben kankilerime bu kadar sarılıyorum bu şekil.
Evet böyle sarılıyorsun sen kankilerinle.
Aynen.
Ne haber?
Ee?
İyi gel.
İyi hadi oturalım. Ben sol açıdan daha çıkayım ya böyle.
Ya biz sizi yalnız bırakalım. Ha, gel o zaman.
Evet çantanı al sen gel. Sen gel biz ortalığı karıştıralım seninle gel.
Kanka. Biz rezil etme, güzel konuş.
Düzgün konuş. Bağırma çağırma çocuğa, bağırıp çağırma.
Ya normal konuşacağım.
Çocuğumu üzme.
Ay şu kim kız?
Diloş ne haber ya?
İyi, senden ne haber?
Oğlum sen değil.
İyi ben de iyi gördüm seni.
Ben de seni iyi gördüm.
Aa maşallah çok güzel.
Dün potaya girmiştin.
Dün potaya girdik evet öyle bir şeyler oldu.
Üzüldüm ama biliyor musun?
Ciddi misin?
Gerçekten çok üzüldüm.
Kankamsın ya. İşte arkadaşlar arkadaş için üzülür zaten.
Evet, tabii ki de. Yine çıksan yine üzülürüm senin adına.
Evet. Ben de senin adını asla veremezdim zaten çıkman için.
Aynen, orada da böyle sen bat verdi.
Bat, Bat verdi evet. Bat İlayda'ya seçti işte. Pardon Bat İlayda'ya verdi.
Aa,
Bat İlayda'ya verdi. beş beşti işte. Ben İla, İlayda dedim.
evet. O zaman senin sayende evde kaldım ben.
Ya benim sayemde demeyelim. Ben zaten senin asla diyemezdim. Sonuçta eskiden bir anılarımız oldu.
Evet.
Asla diyemem. Ne kadar düşman olsak da veremezdim. Sen veriyorsun ama
Ben vermedim.
verdin zamanında.
Böyle bir oylama da vermedim ama.
Kanki Nasıl gidiyor manitacılık işleri?
Bilmiyorum ki ya.
Hı?
Şu an boştayım. Kimse yok.
Yeni bir aday falan mı?
Yine aday gelirse tanırım belki. Bilmiyorum ki, kriterlerime uygunsa tanırım.
Kanka inşallah gelir ya. Artık mutlu olmanı istiyorum senin.
Gelir. Ben de ben de çok mutlu olmak istiyorum.
Hı hı.
İnşallah senin için de gelir. Sen de mutlu olursun.
Bakalım hayırlısı. Vallahi gelirse şöyle bir sarışın sarışın.
Aynen ama aynen. Sarışın marışın.
Hı?
Seviyor musun sarışın? Biz kanka arkadaş arkadaşken önceden hiç sarışın niyetini belirtmemiştin.
Sonradan böyle bir şey doğdu diyelim.
Sonradan tercihlerin değişti.
Değişti.
Aa, gerçi ben de önceden ee, bebek yüzlü insanları seviyorum. Sonra da böyle
Sen hala öylesin diye düşünüyorum ben.
yok. Benimki değişkenlik kişiden kişiye.
Kanka daha iki gün önce öyle dedin ya hani. Baby face insanları seviyorum dedin ya.
Tamam da ama seviyorum. O şey demek değil ki hani öyle biri gelirse şey olurum, konuşurum anlamına gelmiyor.
Ama konuştun ya kanka.
Şimdi arkadaşım daha önce çok kötü bir ilişkiden çıktığım için gelen her adayı değerlendireceğim yani esmer olsa da sarışın olsa da kumral olsa da değerlendirmek isterim.
Hı hı. Ha, o yüzden konuştun o çocukla yani.
Yo, onu o yüzden konuşmadım. Bir erkek dedim mi yani ben zaten uzun boylu bir kadınım. Benden uzun olması gerekiyor.
Hmm. Bazı Başka kriterler hani nedir senin için?
Ee, başka kriterler. Hmm, kıskanç değilim. Karşımdaki insan da kıskanç olmasın isterim.
Kıskanç değilsin.
Aynen.
Kıskanç. Evet, ben de izledim bölümleri, geçen bölümleri. Kıskanç hiç değilsin, onu da gördüm. Ee, ama değer verdiğin insanı kıskanırsın sen değil mi? Hani değer vermediğin insanı kıskanmazsın.
Çok kıskanç değilim. Değerle alakası yok ya bence.
Sevdiğin insanı ben bölümleri izlediğim için söylüyorum.
Hı hı.
Bir ilişkin vardı orada bayağı sevdiğin gözüküyordu. Hiç kıskanmıyordun da hani sevmedi, sevmiyor muydun acaba?
Bu o anlama gelmiyor. Tamamen benim şeyim yani. Benim karakterim. Ben kıskanç değilim.
Hmm,
Ama bakışmalara falan kıskanırım. Yani evdeki başka bir kadına bakışını yakalarsam ama farklı bakışını yakalarsam kıskanırım.
anladım.
Evet. Hadi ben Berkem kankamın yanına gidiyorum.
Hadi git bakalım.
Herkes bana gelir.